İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve teslimiyetle selam verin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Zaman döndü dolaştı. Nice devirler yaptı. Nice gündüzler gece, nice geceler gündüz oldu. Miraç dantelini örüp durdu yer ve gök. Kainat kurulalı beri. Aman Burak, canım Burak, kurban olayım Burak. Hangi gönlün bineysin, hangi canın, hangi toprağın, hangi sevgilinin bilir misin Burak? Kabe, kutlu Kabe, ulu Kabe, güzel Kabe. Kainatın kalbi Kabe. Bir lahzacık tahammül et, ağlama. Yıllarca onun hasretiyle kavrulacaksın. Yıllarca onun hasretiyle yanacaksın. Bu gece, ah bu gece, nurlu gece, esrarlı gece. Sinesinde aşk fırtınaları kopan gece, aşk denizleri coşan gece. Mescid-i Aksa'da ne gördün ya Resulallah? Bugün gördüklerini de gördün mü? Utanırım, dayanamam ya Resulallah. Ne olur bana bir şey deme. Ey Cebrail, yolculuk nasıl geçti anlat. Nerede kanatlarım yanar dedin? Ey Cebrail, yolculuk nasıl geçti anlat. Bir feza oldu o demde runuma. Ne mekan var anda ne arzu sema. Yürü kim meydan senindir bu gece. Sohbeti sultan senindir bu gece.
Zaman döndü dolaştı, nice devirler yaptı. Nice gündüzler gece, nice geceler gündüz oldu. Miraç dantelini örüp durdu yer ve gök. Kainat kurulalı beri. Merhaba sevgili kardeşlerim. Bugün nasip olursa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Da'in ismiyle ilgili sohbet yapmaya çalışacağım. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok güzel isminden bir tanesi de Da'in, davet eden. Ve da'iyen ilallah bi iznihi ve siracen münira. Cenab-ı Allah buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. O Allah'ın izniyle Allah'a davet eden bir davetçi ve parıl parıl yanan bir kandildir. Sevgili kardeşlerim, Cenab-ı Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kırk yaşlarındayken Hazreti Cebrail'i gönderiyor ve ona ayetlerini indirmeye başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Oku Yaradan Rabbinin adıyla. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku. Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir. O insana bilmediğini öğretti. İnsana kalemle yazı yazmayı öğretti. Bu ayetleri, bu mealdeki ayetleri Cenab-ı Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyediyor. Tabii ki Peygamberimiz şaşıyor yani, çok ulu bir olay. Ayetler Resulullah'ın ifadesiyle üzerine indiği zaman sanki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu bedeninden ayrılıyor kadar büyük bir sarsıntı ve olay yaşıyor. Tabii bu olayın ağırlığı, e, böyle üzerindeki ağırlık, tecelli çok büyük olmakla birlikte aynı zamanda bunun da eşsiz bir tadı da vardır. Peygamberimiz zaman zaman vahiy kesilince bu hali arar ister olurdu ve gökyüzüne bakardı ne zaman vahiy gelecek diye. Evet, böyle bir e, olayla Cenab-ı Allah Hazreti Cebrail'le ona bu ayetleri okuyor, kalbine yazıyor. Sonradan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetleri katiplerine, vahiy katiplerine yazdırıyor ve sonradan bir süre sonra Allah ona Ya eyyuhel müddessir kum feendir, ey bürünüp sarınan kalk, insanları ayıktır emrini verince artık Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları İslam'a davet etmeye başlıyor. İşte bu davetini anlatan ismi şeriftir, Da'in. Aynı zamanda dua eden anlamına da geliyor tabii ki. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları Allah'ın bir olduğuna, eşi ve benzeri olmadığına, oğlu, uşağı, küfüfü, dengi olmadığına, tek, vahid ve kahhar olduğuna ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de onun elçisi olduğuna inanmaya davet ediyor. Davetin birinci maddesi budur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun elçisidir. Kim bu kelimeyi, bu daveti kabul ederse mümindir. Kim de kabul etmezse kafirdir. Ben kabul ettim deyip de kafirlerle aynı düşünceleri paylaşıp onlarla aynı yoldan yürüyenler ise münafıktır. Bu kelimenin gerçek anlamını mümin semi'na ve edana ayetindeki geçen işittik ve itaat ettik kelimesinin gereğini yerine getiren insanlar gerçek mümin olmaktadırlar. Mümin olmaktadırlar. Yani Edi'ullah ve adi'ur Resulullah buyuruyor. Allah'a itaat edin ve Resulullah'a itaat edin. Men yuti'ur Rasule fakat Allah. Kim Resulullah'a itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Ha ben Allah'ı kabul ediyorum ama Resulullah, Muhammed beni ilgilendirmez diyen kişi kafirdir. Kur'an'ın ifadesi budur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesi budur. Peygamberimiz kimin kulağına benim adım, benim peygamberliğim ulaşır da bana inanmazsa kafirdir, cehennemliktir buyurmaktadır. Cennet de cehennem de Allah'ındır. Kimsenin tek elinde değildir. Kimse oraya kimseyi koymaya çıkarmaya yetkili değildir. Oraya insanları koyup koymamak Allah'ın elindedir. Ve Allah bunu açıkça ferman buyurmuştur ki ben kafirleri cehennemde birleştireceğim. Cehennemi kafirlerle dolduracağım. Bunu yazdım üzerime bir görev olarak. Müminleri de cennete koyacağım. Bu da kesindir. Kafir mümin arasında olan münafıktır. O da gene cehennemliklerle beraber olacaktır. Hatta cehennemliklerin de en beteridir. Sevgili kardeşlerim, fitnelerin çoğaldığı, Peygamberimizin anlatımıyla da ahir zamanda kara bulutlar gibi her tarafı sardığı çağda, kişinin sabahleyin mümin, akşama kafir olduğu, akşam mümin olanın sabaha kafir çıktığı bir çağda, bir zamanda kişinin imanını çok iyi bilmesi, gereğini yapması, koruması ve kollaması, bunun için de Allah'a dua ve niyaz etmesi gerekir. Ya Rabbi bizi hidayetten ayırma. Ya Rabbi bizi salihlerin, müminlerin yolundan, yolundan ayırma. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâlîn. Ya Rabbi bizi hidayet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların, sapıkların yoluna düşürme diye böyle bu niyazlar içerisinde Olmalı. Gönülden olmalı. Sadece dilden değil, amelden olmalı. Yani hem gönlünde olacak, hem hareketlerinde olacak, hem sözünde olacak, hem tavrında, hem çalışmasında a, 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 nimet verilenlerin, sadıkların, peygamberlerin, şehitlerin, zahitlerin, zakirlerin, tövbe edenlerin, salih, dosdoğru insanların, sadıkların yolunda olacaktır. Kurtuluşun çaresi budur. Başkaca kurtuluş yoktur. Evet sevgili dostlar, e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu Dain ismi elbette ki bir ömür boyu süren ulu bir davetin anlamını ifade etmektedir. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dininin en son hükmüyle bugün dininizi kemale erdirdim. Size din olarak İslam'ı seçtim ve bundan razı oldum. İnne dine indellahil İslam. Allah katında İslam'dan başka din yoktur. Selam ve sağlıcaklar diliyorum.